Merhaba sevgili takipçilerim. Şimdi size çok güzel bir çorba tarifim var. Bağışıklık sistemi ve sindirim sisteminiz için mükemmel bir çorba yaptım sizler için. Mutlaka denemelisiniz. Bu çorbayı içince kanınız temizlenecek, bağışıklığınız güçlenecek ve kendinizi çok enerjik hissedeceksiniz. Bu mevsimde yeşillenen ısırgan otlarını mutlaka alın, kullanın. Çorbasını yapın, böreğini yapın, ne yaparsanız yapın, salatasını yapın. Her şeyiyle mükemmel bir besin. Mevsimsel alerjiler içinde çok faydalı olduğunu söylüyor uzmanlar. Onu da belirteyim. Bağırsaklarımızı da enfeksiyon ve ödemden koruyor. Bunu da söyleyeyim. Yani sayamayacağım bir sürü faydası var ısırgan otunun. Şimdi yapılışına bakalım nasıl yapmışım. Isırganlarımı ben önce sirkeli suda veya karbonatlı suda bekletip sonra bol suyla yıkayıp süzdürüyorum. Sularını arındırıyorum. Tabii bu işi eldivenle yapmalısınız. Elleriniz yanar çünkü. Sonra bir tencereye alıyorum ve içerisine havuç, soğan, sarımsak koyup 5-6 bardak da su ilavesiyle kaynamaya bırakıyorum. Evet, kaynamaya başladı. Sebzeler yumuşayıncaya kadar haşlayıp sonra blenderdan geçiriyorum. Evet, sanki lahana çorbası gibi tadı da veriyor zaten ve içerisine 2 yemek kaşığı mısır unu ilave ediyorum. Güzelce mikserle karıştırıyorum, el mikseriyle. Bir kaşık da tereyağı ekliyorum. Tuz ve karabiber de ilave ediyorum sonra. Ve çorbam pişti. Yemeğe hazır. Servis kaseme alıyorum. Oh, mis gibi çorbamız hazır. Enerji bombası. Gerçekten süper bir çorba. Tadı da çok güzel. Son kepçemi de ekleyip şimdi birazdan üzerine ne ekleyeceğim? Müthiş yakışacak. Müthiş yakışacak. Bunu yerken anlayacaksınız. Üzerine şöyle ceviz ve fındık ezip ilave ettim. Çok güzel bir tat verdi gerçekten. Denemenizi öneririm.
Şimdiden herkese afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beni izlemeye devam edin. Ayrıca kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sevgiler, saygılar. Dilekle Mutfakta. Hoşça kalın.